Boşanmada çocukların durumu. Sual: Erkek hanımını boşarsa çocukları yetiştirmek dinen kimin hakkıdır? Cevap: Ayrılıkta çocuğu yetiştirmek başkasıyla evli olmayan annenin hakkıdır. Anadan sonra anne anneye, sonra baba anneye verilir. Bundan sonra kız kardeşe, sonra teyzeye verilir. Çocuk kimde olursa olsun nafakasını babası verir. Kadın fakirse, çocukla birlikte yiyebilir. Babası yoksa, çocuğun malından sarf edilir. Malı da yoksa, nafakayı kendilerinin vermeleri vacip olur. Küçük kızı, başkasıyla evli olan annesi, annesinin teyzesi ve halası isteseler, annesinin teyzesine verilir. Oğlan yedi yaşına gelince, kız buluğa erince, babasına zorla verilir. Babası yoksa, fasık olmayan, baba tarafından akrabaları alabilir. Saadeti ebediyye.